Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan, Karışık Oyunlar kanalından bugün sizin çok like attığınız Captive oynuyoruz. O video çok izlendi arkadaşlar, yaklaşık altmış, altmış görünme oldu. Herkese teşekkürler, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ikinci serisi çok çok istemiştiniz. Bakalım. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Aa, iki kişiyiz, bu kötü bir şey. Bilgilerim burada. Hop. on sekiz level olmak üzere. Hop. Geliyor mu? Gelmiyor. Captive'de buldum arkadaşlar da kaldırılmış videosunu çekecektim. Bu arada arkadaşlar dün video atamadım, kusura bakmayın. Okuldan geldim, çok yorgundum, o yüzden yani günlük video atmaya çalışıyorum. Mini diyebiliriz. Hop. Ve arkadaşlar benim şemsiye yaptım şeyimi. Karakterim. Karakterim diyorum. İşte neyse siz anladınız. Anlamadıysanız da anladınız. Oink. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yirmi abone olan lütfen. Lütfen. Emeğe saygı ya. Emeğe saygı. Ben bunu da montajını yapıyorum. Arkadaşlar biraz kasabilir, kusura bakmayın. Oo, bizimki de bir tane bilgisayar yapmış. Koş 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 koş. Allah ne verdiyse. Şuradan girelim de adam anlamaz. Hop. O değil de güzel kazanacağız herhalde. Bir bakayım. Bu arada radar aldım size. Adam şeyin orada, tamam, benim burada yakınımda değil. Hadi doğru yapayım. Adam uyar gitmesin. Yes be. İlk turdan kaçıyoruz. Oley. Yes. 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 Oo. Bu adam kız mı erkek mi bilemedim ya. Ha, kızmış. Pardon. Hadi bakalım. on sekiz level olduk. yüzde on yedi şans. Hadi bakalım.
Arkadaşlar maç tek maç başlayınca geri dönelim. Evet arkadaşlar maç başlıyor. Hadi bakalım. Az bir şey kasma olabilir, az önce bir tam ekran yaptım şeyi. Roblox'u. Neyim neyim? Yes, Survivor. Önceki videoda şöyle olduydu. Bir tur oynadım. Onda biz çıktım. O yedi dakika maç şey yaptık. Ondan sonra şimdi de Survivor oluyor. İyi. Allah bereket olsun. Çık çık çık. Ekle ekle ekle. Hop. Sen beni yakaladı. Şuradan bak. Hoppala. Bilgisayar yok mu ya buralarda? Şurada bir bug vardı, unutmadım. Neredeyse. Şuradan şöyle gözleyebiliyordum. Kalmış. Hop, kurtardım kanka. Hayır, vurmadı ya. Hayır, vurmamıştı. Cidden vurmadı. Ya abi ya. Vurmamıştı ya. Mini'nin bizi kurtarması lazım. Mini. Hadi. Hadi. Mini. Mini. Adamın önünde kapıyı kapatacaktım. Kapatamadım. Ya abi Mimi de gitti ya. Madem oynamayacağım niye giriyorsun? Senin yüzünden maç kaybettim ben ya. Bora Kral. Vallahi tebrik ediyorum arkadaşımızı. Güzel oynadı. Hop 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 hop. Hop. Şuradan Şöyle bak. Ah, oha çıktım. Ya hayır. Bile bile kendimi düşürdüm. Hadi bakayım. Boy. Ben olurum ha. Yüzde yüz. Yüzde yüz ben olurum ha. yirmi dört dediğine bakmayın. on iki kat elli, yüzde elli benim. Şu Dark mıdır nedir o zaten önceki tur oldu. Mimi de oldu. Mimi oyundan çıkacak zaten ha. Reset çekmiş miyiz? Arcade severim, oynarım. Arcade'i biliyorum. Ama arcade'de çok kaçılacak yer var. Hadi bakayım. Biz oha değilim. Helal olsun oyun. Ne diyeyim? Her zaman bana şeyi veren oyun. Beast'i veren bu sefer vermiyor. İyi, Allah bereket versin. Ee, videonun kaçıncı dakikasındayız bakalım. Altıncı yedinci dakikasındayız. Aha ben de yanlış yaptım. Aha merdiven bakın yaptım. Bu hala kaldırılmamış. Neyse git git. Hadi git. Lan merdiveni. Heh. Merdiven bakı çok bağlıdır kendisi. Şurada bilgisayar var valla. Herkes bir bilgisayar eklese zaten kazanır. Bok kral yine yanlış. üç dakikada kaçabilir miyiz? Allah. Bir kazanma bir kaybet. Üçüncü maçta ne olacak? Gel bu. O hadi bakayım üç kişi. Çık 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 çık. Hackle hackle. Ben bakıyorum. O duruyor öyle. Yakınımızda bu arada. Şuradaki bilgisayar eklenmiş mi? Eklenmiş. İçeride bir tane vardı. E bu duruyor. Bunun beyninde sorun var herhalde. Beleş beleş. Neyse bizimkine yani. Zaten adam dibimde. Ay. Oh.
Hızlı ekle, hızlı bitir derler. Ben de onu yaparım. Yakındakine gidebilirim. Ne yapayım? Ben biriniz açsın kapıyı madem. Ben açmayayım. Arkadaşlar e, kaçtık artık belli oldu. Arkadaşlar sağda oynatma listesi var. Gidip izleyebilirsiniz. Solda da YouTuber Simülatör var. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Ortadan da yuvarlak butona basıp abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.